Merhaba Kürsü TV izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz araştırmacı, ilahiyatçı yazar İhsan Eliaçık'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam geçtiğimiz günlerde çarpıcı bir araştırma paylaştınız. Metropol ve MAK araştırmanın birlikte yaptığı bir din araştırması üzerine Türkiye'de. Tabii bu araştırma sonuçlarına göre Allah'a inananlar %86, namaz kılmayanlar %78, hiç meal okumamış insanların oranı %83, Kur'an Arapçasını okuyamayanlar %68, tarikat ve cemaatlere mensuplar %4.3, Allah'a inanmayanlar ise %4 olarak sonuçlanmış. Bu araştırmayı nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Burada namaz kılmayanların oranı %78, çarpıcı bir oran geldi benim gözüme. Siz nasıl yorumlarsınız?
Evet. Evet. Evet, şimdi bu MAK ve Metropol araştırmanın birlikte yaptığı bir araştırma değil, ayrı ayrı yaptığı araştırmalar, ayrı ayrı tarihlerde, ayrı ayrı kişilerde, şehirlerde yapılmış araştırmalar. Bunlara dini değerler araştırması deniyor. Ben bu araştırmaları takip ediyorum bir taraftan. Çünkü ve elde veri olmadan rastgele konuşmak biraz sallamak gibi oluyor. İşte %99'u Müslüman olan ülkemizde diyorsun. Öyle bir rakam yok. Yani bu araştırmalar onu da gösteriyor. En azından bunlar elde bir veri olmasını sağlıyor. Araştırmalara da ne derece güvenebiliriz? Orada ayrı bir tartışma konusu ama en azından işte 25 ilde en koyu muhafazakar, dindar çevrelerde belli bir bütçe ayırarak, yüz yüze görüşerek, araştırma, bilimsel araştırma teknikleri uygulanarak elde edilen veriler de bir şeyi gösterir. Yani tamamen burada hiçbir şey yok diyemeyiz. En azından hiç verisiz konuşmaktan daha iyidir. Şimdi eldeki veriler, benim iki ayrı araştırma bunlar. Zaman zaman anket şirketleri böyle araştırmalar yapıyorlar. Türkiye'de sosyal durum, dini inanç ve dini değerler durumu. Bununla ilgili sorular soruyorlar. O soruları abonelerine gönderiyorlar ve ben de ilahiyat üzerine, din üzerine, teoloji üzerine çok konuşmalar yaptığım için, yani konuşmaların büyük bölümü bunun üzerine olduğu için bu husustaki verileri, araştırmaları, bilimsel tezleri takip etmek durumundayım ve sıkı şekilde takip ediyorum. O yazmış olduğum tweet de bu araştırmaları tekrar gözden geçirip okumuştum. Onu birkaç kişi daha Twitter'da haber yaparaktan göndermiş. Onları ben tekrar böyle karşılaştırdım.
Burada ilginç sonuçlar var. Bir değerlendirme yapılması gerekiyor. Bu aynı zamanda Türkiye'nin teolojik haritası, din haritası olmuş oluyor. Eğer bu anketlerde geçen sonuçlar doğruysa insanların berberde nasıl ki saçların tıraş olduğu zaman önüne dökülüyor, memleketin dini durumu da önümüze dökülmüş oluyor. Şimdi sanılan aksine birçok kişi bunu olumsuz olarak değerlendiriyor bu sonuçları. Oysa ben bu sonuçları olumlu olarak değerlendirdim. Ve yazmış olduğum bununla ilgili birkaç tweet yazdım. Orada da Anadolu irfanı var mı burada? Varsa nerede? Neden halk %86 oranında Allah'a inandığını söylüyor? Ama aynı zamanda peygambere güven ve Kur'an'ı hak kitap olarak görme de bu oranlarda, yani 75, 80, 86 o civarlarda. Yani Allah, peygamber ve Kur'an halkın nazarında %85'lerde bir inanma ve güvenme oranına sahip. Fakat aynı halk %4.3'ü cemaatlere ve tarikatlara ancak %4.3 oranında mensubiyet var. Yani bu halkımız tarikatlara ve cemaatlerde %4.3 oranında prim veriyor. Gitmem diyor. Tarikatlara, cemaatlere karşıyım diyor. Mensup da değil. Türkiye'de tarikatlara ve cemaatlere mensup olanların oranı %4.3. %4.3. O rakamları tabii ben özetini verdim orada. Tam olarak şöyle, biraz daha ayrıntısını verecek olursak, Allah'a inananlar %6. Allah'a inanıyorum ama yeryüzüne karıştığını fazla düşünmüyorum diyenler %6. Yani deist, teoloji tabiriyle deist olan, Allah'a inanırım ama dinlere, peygamberlere aslında pek de gerek yok. Sadece Allah'a inanmak yeterli bana göre diyenler %6. Allah'a da inanmıyorum diyenlerin oranı da %4. Kararsızım diyenlerin oranı da %4. Dolayısıyla bakıldığında %86 oranında Allah'a inandığını söylüyor. Peygambere güvendiğini, Kur'an'ın da hak kitap olduğunu söylüyor. Cemaatlere, tarikatlara ve ateist eğilimlere aynı oranda neredeyse. %4.3, %. Öbürü de 4. Prim vermiyor. Yani bu hususlarda aşırı gidenler artı ve eksi olarak gördüğü, onlar aşırı uç gibi görüyor. Onlara da gitmiyor. %86 Allah'a da inanıyor ama birader %70'lerde namaz kılmıyor. Ramazan'da bile oruç tutma oranı %55. Tutmama oranı. Ramazan'da bile %55. Kur'an'ı da, o inandığını söylediği Kur'an'ı da okumuyor. Ve meal okuma gereği bile duymuyor. Arapçasını zaten bilmiyor. O zaman buradan ne sonuç çıkıyor? Buradan ne sonuç çıkıyor? Bence buradan iki sonuç çıkıyor. Biri olumlu, biri olumsuz. Önce olumsuz olanı söyleyeyim. Olumsuz olan şu, aslında halk %86 oranında Allah'a inanıyor ama iman etmiyor.
Evet.
Çünkü iman etmek dediğin zaman inandığın Allah'ın emirlerini, farzlarını, helallerini, haramlarını yerine getirmen gerekiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de iman etmek dediğimiz tabir inanmakla ilgili değildir, yapmakla ilgilidir. Kur'an-ı Kerim kime müminler diyor? Bak, Müslüman ve mümin ayrımı bile var Kur'an-ı Kerim'de. Genel olarak ben Müslümanım, tamam kabul ediyorum diyorsan sana Müslüman diyor. Ama henüz iman onların kalplerinin içine daha girmemiş. Müslümanım diyor ama lafta. Nüfus cüzdanı Müslümanı. Kafa kağıdı Müslümanı, Necip Fazıl'ın tabiriyle. Eskiden nüfus cüzdanlarında Müslüman, İslam yazıyor. Hala da, hatta hala da yazıyor. Yazıyor mu kalktı mı bilmiyorum da.
Kaldırıldı hocam, kaldırıldı.
Kaldırıldı değil mi?
Evet, yeni kimlikler yok.
Hatta eskiden mezhep bile yazıyordu. İslam Hanefi diye yazıyordu herkese. Bak, kafadan İslam Hanefi diye yazıyorlardı. Buna Necip Fazıl kafa kağıdı Müslümanı der. Yani doğuştan 2 aylıkken nüfus idaresine götürülmüş İslam diye yazdırıyor. Böyle Müslümanlık olur mu? Bence iyi ki kaldırıldı. Kaldırılması gerekiyor. Bir kişinin İslam'ı tercihi 18 yaşından sonra olur.
Şimdi böyle kafa kağıdı Müslümanlar, yani Allah diye bir kelimeye inanıyor. Anadan, babadan, atadan, nüfus cüzdanından, oradan buradan görme bilgilerle tamam ben de Müslümanım diyor. Ezan okunan bir memlekette büyümüş. Onu bir kültürü olarak görüyor ve %86 Allah'a inanıyorum diyor. Ama gerçekten iman ediyor mu? Kur'an'da yazılı olanları yerine getiriyor mu? Hayatında yapıyor mu? Yapmıyor. Yapmadıkları anlaşılıyor. Sonra ben daha sonra başka bir tweet daha attım. Orada da dedim ki aslında biz bir araştırma, anket üzerinden görünür manzara üzerine konuşuyoruz. Gerçekte Allah'a inananların değil, iman edenlerin oranı binde 5 bile değildir. %1'i bile bulmaz. Çünkü Allah'a iman etmek demek, Kur'an-ı Kerim'de geçen şeylere göre yaşamak demek. Onları yerine getirmek, yapmak demek. Yaptığın zaman mümin oluyorsun. İnandığını söylediğin zaman değil. Şimdi halkımız inandığını söylüyor. Ama orada yaptığı bir şey yok. Yapmıyor yani. Olumsuz açıklaması bu. Bir de olumlu tarafından bakalım. Bu tür anketlere nereden baktığınıza göre yorumu değişebilir. Yani bardak dolu dersen bu pozitif bir yaklaşım. Ama aynı bardağı yarısına kadar dolu bardağı yarısı boş da diyebilirsin. Birisi bakar yarısı dolu der, öbürü bakar yarısı boş bunun der. Yani senin içinde bulunduğun halet-i ruhiye kötümser veya iyimser, olumlu veya olumsuz bakmana sebebiyet verir. Şimdi aynı anketi olumsuz, biraz evvel yorumladım. Şimdi bir de olumlu yönden bakalım. Bardağın dolu tarafından bakalım yani. Bu aynı zamanda halkın kendisine söylenenlere aldırış etmediğini, kendine göre bir din anlayışı olduğunu, kimseyi takmadığını ve o din anlayışında ısrar ettiğini gösteriyor. Şöyle ki, mesela benim babam bu %86'nın içinde diyelim. Şimdi mezarı Kayseri'de vefat etti 20 sene önce. Ama şimdi ben onu hep böyle özellikle Ramazanlarda, iftara yakın zamanlarda evin böyle pencerenin önünde oturup böyle Arapçasından Kur'an-ı Kerim'i okuyan adam olarak hatırlıyorum. Böyle namaz kılan, Kur'an okuyan falan birisi. Hep gözümdeki kareler bunlar. Bir gün gittim kendisine dedim ki, ben içeride yazı yazıyordum. Bu benim bu kitapları yazarken bir ara Babamın evindeki bir odaya kapanmıştım. Oraya gitmiştim özellikle. Kapanarak böyle nereden baksan 2 yıl hafta sonları sadece eve gelerek kapanarak bu kitapların çoğunu yazmıştım. O dönemimde baktım içeriden yine ses geliyor bir Ramazan gününde. Kalktım yanına gittim, dedim ki böyle gözlüğünü takmış Kur'an okuyor pencerenin önünde. Arapçasından okuyor. Elimi birdenbire koyarak Kur'an üzerine okumasını durdurdum. Böyle gözlüğünü kaldırıp bana baktı. Ne var dedi. Burada ne yazıyor dedim. Okuduğun kitapta ne yazıyor dedim. Hani güya onun okumadan, bilmeden okuduğunu ona göstereceğim ve böyle bilmeden okuyup durma, meal oku yani. Ne dediğini bil, anla demek isteyeceğim. Ona göre kendimce bir ona ders vermek <laughs> istiyorum. O da bana dedi ki oğlum benim o senin dediğin şeyi ben çoktan yaptım dedi. Yani Kur'an-ı Kerim mealini de okudum. Biliyorum dedi yani. Bu Arapçasını okumak benim hoşuma gidiyor. Ben orada ne yazdığını Arapçasını bilmesem de tahmin ediyorum dedi. Nasıl dedim tahmin edersin ya? Ben Arapçasını okumayı biliyor ama Arapçasını bilmiyor. Dedi ki ya iyilikten, ya tevhidden, şirkten, adaletten, doğruluktan, dürüstlükten bahsediyordur. Zenginden alıp yoksula vermekten bahsediyordur. Fakiri, fukarayı, yolda kalmışı gözetmekten bahsediyordur dedi yani. Başka neden bahsediyor? Kur'an budur dedi. Elimi kaldırdım baktım hakikaten dediği gibi bunlardan bahsediyordu. Şimdi adam anlamadan mı okuyor acaba? Anlamış da mı okuyor yoksa mevzunun özünü kavramış, yani gerisine gerek yok. Boşuna uğraşıyorsun. Bu işin özeti basittir, sadedir mi demek istiyor. Şimdi bu anket sonuçlarında da buna benzer bir durum var. Yani halkımız diyor ki ben %86 oranında Allah'a inanıyorum ama Kur'an okumama gerek yok. Şimdi ne yazdığını biliyorum çünkü. Tekrar tekrar okuyup durmanın bir anlamı yok. Onların gereğini yapmak lazım. Doğruluktan, dürüstlükten, adaletten, iyilikten, iyi birisi olmaktan bahsediyordur. Fakiri fukarayı gözetin, zenginden alın yoksula verin diyor. Hakikaten dediği doğru yani. Kur'an özeti bu. Bunu tekrar tekrar okumanın bir anlamı var mı? Adam bıkmış belki de okumaktan. Ve diyor tamam namaz da kılmıyor. %70'lere oranında namaz da kılmıyor. Orucu da %55 oranında Ramazan'la bile tutmadığı ortaya çıkmış. Bunu neyle açıklayacağız peki? Ona da diyor ki bunlar diyor dinin esası değil zaten. Yani namaz kılmasam da olur. Oruç tutmasam da olur. Ben bunları dinin esası olarak görmüyorum. Peki neyi dinin esası olarak görüyorsun? Yine burada da başka bir araştırma devreye giriyor.
Aşağılardan hangisi dinin direğidir diye sorulmuş. Namaz, oruç, Allah'a inanmak, adalet diye sıralanmış. Halkın büyük çoğunluğu %92 adalet dinin direğidir demiş. Namaz değil demiş. Ama cübbeli namaz dinin direğidir diyor. Allah'a inanmak diyor ilk önce ahirette sorulacak. Hatta kabir azabında. Allah'a imandan sonra sorulacak ikinci şey de namazdır diyor. Ama vatandaş diyor ki hayır, adalet, hak dinin direğidir. Ahirette ilk sorulacak olan da kul hakkıdır diyor. Şimdi burada işte tam da benim veya benim gibilerin anlatmaya çalıştığı din tam da bu ankette var. Tam da ben bunu anlatmaya çalışıyordum.
Evet.
Nasıl? Allah'a inanırız. O bizim kalbimizde yüce bir değerdir. Peygambere saygı gösteririz. Kur'an-ı Kerim hak kitaptır. Tamam. Bunların esası, özü adalet, kul hakkı yememek, insanlara iyi davranmak, paylaşmak, bölüşmek, eşitsizliği ortadan kaldırmak, Allah'ın yarattıklarına zarar vermemekten ibarettir. Dinin asası, özü, ruhu budur. Bunu yapanlar dindardır. Namaz kılmak, oruç tutmak ise herkes yapmayabilir. Onların bir cezası yoktur. Çünkü ihlali hakkında bir hak ihlali söz konusu değildir. İşte namaz kılmadığın zaman sen kimin hakkını ihlal etmiş oluyorsun? Oruç tutmadığı zaman kimin hakkını ihlal etmiş oluyorsun? Allah'ın hakkını ihlal ediyoruz dersen burada bir zarara yol açan bir hak ihlali değildir. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ama şimdi sen borcunu ödemezsen, sözleşmeye bağlı olmazsan, öldürürsen, çalarsan, iftira atarsan bir zarar verme ve hak ihlali ortaya çıkıyor. İşte dinin asıl kurulduğu yer burası, hak meselesi. Öbürlerine nüsuk diyoruz. Bunlara ibadet diyoruz. Bu ayrımı yapıyoruz. Vatandaş bu ayrımı benim Kur'an'da ibadet, nüsuk, hak, hakikat, adalet kelimelerini araştırarak vardığım sonuca vatandaş, halkımız feleğin çemberinden geçerek benim pencerenin önünde oturarak Kur'an okuyan babam onlarca yıl önce varmış. Meğer ben onların söylediğini anlatıyormuşum yani. Şimdi biz buna halk İslamı diyoruz. Tarikat ve cemaat İslamı değil. Bak dikkat edin. Halkımız diyor ki %4.3 oranında tarikatlara ve cemaatlere hayır diyor. Buralara girmeyi kabul etmiyor. Ben kendim ailem halinde Allah'a inanırım, peygamberime saygı gösteririm.
Namaz kılmak benimle kul arasında, karışmayın ona, dayatmayın bana bunu. İcabında kılmayabilirim, bayramdan bayrama da kılarım. Ama dinin özü kul hakkı yememektir. Haram lokmayı boğazdan aşağı getirmemektir. Kimseye zarar vermemektir. Kalbi temiz olmaktır. Hah, bizim halkımız işte bunu söylüyor. Bu ankette bu sonuç ortaya çıkıyor ve bu doğru bir hattır. Hem ateistlere, hem cemaatlere, hem tarikatlere, hem halka din öğretmeye kalkan, namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, yoksa 60 yıl yanarsın, başını örteceksin tek bir taş telinde 40 yıl yanacaksın diyenlere de bir ders vermiş oluyor. Dolayısıyla bu da olayın olumlu tarafından değerlendirilmesidir. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman bence bu doğru bir yoldur ve bu potansiyel, burada bir potansiyel var. Bu potansiyeli ben doğru buluyorum. Buna halk İslamı diyorum. Tarikat, cemaat İslamı değil. Dinci örgüt İslamı değil. Doğrudan doğruya halk İslamı. Ve bu halk İslamı işin özünü, ruhunu kavramıştır. Ve insanlar onları cahil zannetmektedirler. Bir şey bilmiyor falan zannetmektedirler. Hayır hayır, çok şey biliyor. Biz bir şey bildiğimizi zannediyoruz. Onlara din öğretmeye kalkıyoruz. Ama o bize din öğretiyor aslında. Farkında değil insanların çoğu. Şimdi benim bütün dini müktesebatım, bak bütün dini müktesebatımın sonucu babamın o pencerenin önünde bana söylediği sözdür yani. Yani ben 40 yıl o sözü ulaşmak için okumuşum yani. Adam nihayetinde bana onu söylemiş. Bu cahil bir söz değil. Babam tarikatçı değildi. Cemaatçi değildi. Herhangi bir tarikata, cemaate ömrü boyunca hiç gitmedi. Fakat kendi kendine dindar bir adamdı. Kendi halinde 5 vakit namazı kaçırmazdı. Sürekli namaz da kılardı. Öyle içki falan da içmezdi. Böyle muhafazakar, dindar, Erbakan'ın partilerine falan hep oy verirdi. Ama nihayetinde benim dönüp dönüp dolaşıp meal okumama gerek yok. İçinde ne yazdığını biliyorum. Sen git onları yerine getir. Git bir yoksulu doyur. Git bir fukarayı bul, fukaralıktan kurtar. Karına iyi davran, çocuklarına bak falan. İşini iyi yap derdi. Ya bu değilse ne yani? İbadet tam da bununla ilgilidir.